Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Ben Cüneyt. Videoya başlamadan önce lütfen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Aboneliğiniz daha çok kişiye ulaşmamızı sağlayacak. O yüzden şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar size daha önceden bahsetmiştim keçi alacağım diye. Bir arkadaşımızın akrabasında bulduk keçi. Dün gittim baktım gördüm beğendik. 3 tane seçtik içinden. Sürünün anaç, 2 tane dişi oğlak, 3 tane de erkek oğlak aldık. Şimdi onları almaya gideceğiz. Arkadaşı beklemeye geldim. Onu alalım. Onları almaya gideceğiz. Biz başlıyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Normalde ben kurbandan sonra düve almayı planlıyordum. Fakat eşimle düşündük. Düve alsak bir yıl daha bedavaya bakacağız. O yüzden düveden vazgeçtik arkadaşlar. Hani düveyi bir sene daha bakmaktansa dedik keçi alalım hiç olmazsa. Peynirimiz, sütümüz, yoğurdumuz çıkar. Kendi zaten bir tane düvemiz var. Bakalım o da bu aralar gelecek inşallah. Boğaya aşı yaptırdık. Yani hormon yaptı büyük bir ihtimal, veteriner geldi. Bakalım onun boğaya gelmesini bekliyoruz. Böyle toplamda 8 tane de keçi almış olduk bahaneyle. Bakalım nasıl olacak. Hayırlısı.
Ne oldu?
Bu oğlaklar sonradan gelme mi Erkan abi, yoksa bunların yavruları mı?
Yok birader, bunlar dediğim gibi hepsi kendinin.
He.
Bunlar hep dediğim gibi yani 3, 300, 200. Mesela senin bu aldığın keçiler hep bu sene 300 doğuracak.
Bir de tekeye geleyler de çok iyi olur.
Yeter ki düzgün bak. Gel içeri.
Bir de tekeye geleylermiş çok iyi olacak.
Tekeye erken ama daha.
Eylül gibi mi geliyorlar?
Ha şimdi şeyde geldi. Geç. İçeri geç. Şimdi Ağustos'ta gelirse iyi olur. Geç. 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 Ağustos bile erken mi? Geç. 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 Hayvan manyağı bak bak.
Ulu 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 ulu. Oh. Serinledi.
Bir şey olmaz ya.
Serinledi.
Benim için keçiden ayrı değil mi? Biri bu. Gel.
Aynen.
Geç. Bu Cüneyt'in beğendiği biri.
Şu boyunda şeyli olan galiba.
Gel. Gel. Birader bu sene bu sende de olacak. Bu.
Aynen.
Cüneyt.
Tamam abi.
İnşallah damarı iyidir yani. İyidir ya. Kötü değil bunlar. Geç tamam.
İyi hayvanın damarı belli zaten abi.
Hayır düzgün.
Ha.
Ya. Sana birader torbaya. Gittim bunları sağ.
Aynen.
Bak bunlar bakılması lazım bak. Çift mi çok tabi.
Aa, açık mı?
Sırf ikisinden de gelir bak.
İkisi de açık yok mu?
Açık açık ikisi bak.
Ha.
Sağ ikisinden de gelir bak. Birader oğlaklarını sen beğen. Tutalım atalım.
Evet arkadaşlar. Getirdik keçilerimizi, indirdik şimdi eve. Bakalım uyum sağlama aşamasındalar. Bizimkiler sapıttı. Ayrı duruyorlar şu an. Şaşkın şaşkın bakıyorlar onlara. Nereden geldi bunlar diye. 3 kuruşluk huzurumuz vardı, onu da kaçırdı diyorlar bana. Şimdi bunlara ben biraz sudan otu biçip vereyim. Hayvanlar orada yeşil görmüyordu. Sadece kuru yiyorlardı. Biraz yeşili basalım, ne yapacaklar bakalım. Şimdi keçilerimizi aldık getirdik. Onların yerinde revizyon yapmamız gerekecek biraz. Onlara orası dar gelecek. Bir soluklanalım. Eşim dedi bir kahve yapayım, kahve içelim, ondan sonra bakalım o işe. Bir kahvemizi içelim. Ondan sonra hemen o işe başlayacağız. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim burası keçiler için biraz dar. O yüzden burayı orta duvara alacağız buradan. Şu kapının bu köşesine kadar burayı genişleteceğiz. Koyunlara da geriye böyle bir alan kalacak burada. Bayağı bir alan var, yeter onlara. Zaten içerisi de var onların orada. Havada acayip rüzgar var. Ben şöyle kamerayı koyayım. Bir kenara bir açıyla. Siz hızlandırılmış şekilde izleyin. Ben de çalışayım.
Evet arkadaşlar, şurayı böldüm böyle. Komple kapattık arayı. Yarın da şu bölmenin üzerini kapatacağız. Olmadı şu koyunların yeri gayet büyük. Buradan iki palet çıkarıp diklemesine içeriye doğru kapatıp orayı da keçilere dahil edebilirim. Aldığımız keçiler bunlar arkadaşlar. Şu biraz yaşını almış, 3-4 yaşında var. Şu dişi, onun yanındaki erkek, onun yanındaki erkek, şu karşıdaki erkek, şu karşıdaki dişi. Bu daha hiç doğum yapmamış bu beyaz. Bir de karşıda iki doğum yapmış bir tane beyaz var. Bakalım hayırlısı olsun bize. Birkaç gün tabii bayağı bir az süt verirler çünkü yerleri değişti. Adaptasyon süreci stres yapar biraz hayvanlar. 2-3 gün sonra bir bakarız bakalım ne kadar süt verecekler. Bu şekilde böldük burayı da, büyüttük. Koyunlar her zamanki gibi delilikler üzerlerinde. İyi ya da kötü çıktık bir yola. Umarım Allah utandırmasın. Hayırlarını görürüz. Bir maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin.